pasif bir teslimiyet değil, aktif bir ortak yaratım süreci olabilir. Biz ilahi sanatçının eserindeki birer fırça darbesiyiz. Ancak bu fırça darbesinin yönü bizim irademizle şekilleniyor. İbn Arabi'nin bahsettiği sürekli yaratılış fikri de bu noktada önem kazanır. O, her an Allah yeni bir şendedir der. Yani evren statik bir yapı değil, her an yeniden yaratılan dinamik bir akıştır. Kuantum fiziği de boş uzayın bile sürekli parçacıkların oluşup yok olduğu bir kuantum köpüğü olduğunu söyler bize. Bu sürekli yaratılış ve yok oluş döngüsü, evrenin her an yeniden şekillendiğini, geçmişin bile tek